Sanatlar birbirine benzediği ve bir tek mühür, mühür, hepsinin mühürleri aynı olduğu için bütün memleket yüzünde dağılmış, etrafı kuşat, yayılmış olan sanat eserleri de her bir şeye hükmeden tek bir zatın sanatları olduğunu gösteriyorlar. İşte arkadaş, ey arkadaş, madem şu memlekette, yani şu muhteşem sarayda, memleket sarayında bir birlik alameti var. Aynı anda oluyor. Birbirinden evet farklı, misli aynı değil ama aynı anda, aynı şekilde bir vahdet, birliğinde vahdet var. Evet, insan insan, evet patlıcan her yerde patlıcan ama kendisine özel. Ne dedi? Bir vahdet sikkesi mührü var. Hepsini yapan birdir. Çünkü bir kısım şeyler bir iken her tarafı kuşatmış. Bir kısım müteaddit farklı şeyler ise birbirine benzediği ve her tarafta bulunduğu için bir nevine ait birliği gösteriyor. Yani patlıcan birliği, insan birliği, kayısı birliği, kiraz birliği gibi nevin birliğini gösteriyor. Koyunlar veyahut da keçiler, aklımıza kelebekler gösteriyor. O vahdet ise, nevdeki birlik ise bir vahidi, onu tek yapan birisini gösterir. Demek ustası da, sahibi de, maliki de, sanatlı yapanı da bir tek olması gerekir. Bir tek olması gerekir. Bu, bununla beraber sen buna dikkat et ki bir gayb perdesinin arkasından kalınca bir ip çıkıyor, kalınca bir ip çıkıyor. Sonra binler ipler ondan uzanmış, her bir ipin başına bak. Birer elmas, birer nişan, birer ihsan, lütuf, karşılıksız verilen birer hediye takılmış her bir ipin başına. Herkese göre birer hediye veriyor. Herkese göre bir hediye veriyor. Acaba bilir misin böyle garip bir gayb perdesinden böyle bizi hayrette bırakan ihsanları, ihsanları, bu hediyeleri şu mahluklara tak, uzanan zatı, uzatan zatı tanımamak, uzatan zatı tanımamak, ona teşekkür etmemek ne kadar divanece bir harekettir. Hani küçücük bir şey verse de teşekkür etmese bir daha yap vermeyi veriyoruz. Bu kadar o iplere takılmış çeşit çeşit her şeyi veren kişiye teşekkür etmemek, evet ne kadar divanece bir harekettir. Çünkü onu tanımazsan bir mecburi, mecburi olarak diyeceksin ki bu ipler uçlarındaki elmasları, diğer hediyeleri kendileri yapıyorlar. Onlar veriyor bana bunu. Verebilirler mi? Mümkün değil. O vakit her ipe bir padişahlık vermen gerekir. Padişah her şeye gücü yetiyor. Her yerden istediğini topluyor. İçine şekerini, yağını, balını koyuyor da onları bana veriyor demen gerekir.
Halbuki gözümüzün önünde bir tek gaybi el, o ipleri dahi yapıp, ipleri de yapan o, o hediyeleri onlara takıyor. Demek bütün bu sarayda her şey kendi nefsinden ziyade, kendisini anlatmaktan ziyade neyi kim gösteriyor? O mucizeler gösteren zatı gösteriyor. Hani daha önceki yerlerde demişti, bir tek harf bile yazılmışsa onu yazan biri var, o gösteriyor. E bunları da bunda o mucizeler gösteren zatı gösteriyor. Onu tanımazsan bütün bu şeyleri inkar etmekle, bu şeyleri inkar etmekle hayvandan yüz derece aşağıya düşersin. Çünkü hayvan bile ondan geldiğini biliyor. Evet, bize söylemese de biliyor. Evet. Kediyi anlatırken der ki Üstad Hazretleri, yiyeceğini alır da minnet etmez. Sen değilsin bana veren der diyor. Dön, dönüp bakmaz sana. Bana Rabbim gönderiyor, senin elinde gönderiyor der. Yani o bile onun farkındadır. Dokuzuncu delil, Bürhan. Gel ey muhakemesiz arkadaş. Madem ki bunları muhakeme edemiyorsun, karşılaştıramıyorsun. Azıcık düşünsen bulacaksın. Kendi kendisine bir şey olmuyor. Dallar yapamaz. Topraktan aldığı çamurlu su. Bu olmaz. Muhakeme etmiyorsun. Sen şu sarayın sahibini tanımıyorsun. Ve bir de tanımak da istemiyorsun. Zaten tanımak istesen tanırsın. İstemek önce çok önemli. Talip olmak. Talep, talep edene verilir ayrıca. Çünkü neden bunları böyle yapıp tanımak istemiyorsun? Ne rahatımı bunda görüyorum dedin ya, dedi ya. Çünkü istibat ediyorsun. Bunu akıldan uzak görüyorsun. Yani böyle hiç görünmeyen bir zat bunları yapar mı diye bunu ille gözüne inmiş aklı der gene Üstad Hazretleri, görmediğime inanmam. Ama delillerini görüyorsun, gene de kabul etmiyorsun. Onun, o zatın, Allah Celle Celaluhu'nun acip sanatlarına, bütün bakanları, bütün tadanları, evet, bütün yapılan her şey hayrette bırakan, görenleri hayrette bırakan, onun sanatlarını, onun halatını, onun hallerini, durumlarını aklına sığıştıramadığından inkara sapıyorsun. Halbuki asıl akıldan uzak görmek, asıl müşkülat, asıl zorluk, hakiki suubetler, hakiki zorluklar, hakiki zorluklar ve dehşetli külfetler, külfetler tek Allah'a verdin mi kurtuluyorsun. O yaptı, o yapar. Dağları da, taşları da, ovaları da, yeşerten de, evet sonunda sarartıp öldüren de o dediğin zaman rahatladın. Halbuki diyor sen onu tanımakla akıldan, aklına sığıştırmadığın için inkar ediyorsun ama esas zorluk, esas dehşetli külfet onu tanımamaktadır.
Çünkü onu tanısak bütün bir saray, bir alem, bir tek şey gibi kolay gelir. Nedir? O bir şeyin olmasını istedi mi ol der, olur, kolay gelir. Rahat olur. O bu ora, bu ortadaki ucuzluk ve bolluğa sebep olur. Yani o kadar ucuz, bu kadar sanatlı şey, bu kadar bol, bu kadar sanatlı, bir de bu kadar da ucuz. Bir de bu kadar da değer, hem ucuz hem de çok da değerli. Eğer tanımazsan onu, tanımazsak ve o olmazsa o vakit her bir şey bütün bir saray kadar müşkilatlı olur. Zor olur. Çünkü her şey bu saray kadar sanatlıdır. O vakit ne ucuzluk kalır, ne bolluk kalır, ne ucuzluk kalır, ne bolluk kalır, ne düzen kalır. İki el karışınca karıştırır. Düzen kalır. Belki bu gördüğümüz şeylerin birisi el değil elimize, hiç kimsenin eline geçmezdir. Geçmezdi. Evet. Eğer çok ellere versen, her şey sanatlı, çok ellerin bunu yapması, aynı şekilde yapması mümkün değildir. Sen yalnız şu ipe takılan konserve kutusuna bak. Konserve kutusuna bak. Etrafımız hep konserve kutularıyla dolu. Hatta bizim konserve kutularının içindeki bir süre sonra bozulabilir ama bu konserve kutuları öyle güzel ki elma kabuğunun içinde bir konserve kutusunda. Hindistan cevizi, evet, içinde sütü, içinde meyvesi, kabuğunun içerisinde, o da bir konserve kutusunda. Ne konserve kutusunda kavun, karpuz, evet şeker, şerbet, sular içerisinde kavunu da karpuzu da o konserve kutusu o kadar güzel ki. En çok şaştığım şeylerden bir tanesi işte Nijerya'daki kaju, Türkiye'deki Türkiye'deki de çekirdeksiz veyahut da çekirdekli incecik şeyli üzümler. Üzümün çekirdek kabuğu kadar Nijerya'daki kaju da ince ama içi su dolu. Üzüm de öyle. Yani öyle güzel bir konserve kutusunun içine yerleştirilmiş ki bu tatlı konserve kutusuna bir baksak bunu başkası yapamaz diyeceğiz. Eğer onun gizli matbaa-i muciznumasından, mucize matbaasından çıkmasaydı bunlar, şimdi kırk para ile aldığımız halde yüz liraya bunu alamazdık. Alamazdık. Evet, bütün akıldan uzak görme. Sen uzaktan, uzaktan akıldan uzak gördüğün için kabul etmiyorsun. Bütün müşkülat, bütün zorluklar, bütün helaket, felaketler, belki muhaliyet, imkansızlık onu tanımamaktadır. Çünkü nasıl bir ağaca, bir kökte, bir kanunda, bir tek ağaca, bir kökten, bir kanunda, bir merkezden hayat veriliyor.
Bütün binler meyveler teşekkül ediyor. Onda binlerce meyveler çıkıyor. Bir meyve gibi kolaylık peyda eder. Eğer o ağacın meyve, meyveleri ayrı ayrı merkezden sulansa, ayrı ayrı kökten gelse, ayrı ayrı kanunda o meyveye rapt edilse, her bir meyve bir ağaç kadar, her bir meyve bütün ağaçlar kadar müşkilatlı zor olur. Hem nasıl bütün ordunun teçhizatı, bütün donatımı, elbisesi, düğmesi, palaskası, postalı, çorabı, şapkası, bütün teçhizatı bir merkezde, bir kanunda, bir fabrikada çıksa, kemiyetçi sayı, sayı, sayıca bir askerin teçhizatı kadar kolaylaşır. Artık o otomatik olarak çıkar. Eğer her bir askerin ayrı ayrı yerlerde teçhizatı yapılsa, her askerinki ayrı bir fabrikada, her bir asker için ayrı bir fabrika, bütün ordunun teçhizatına lazım olan fabrikalar her bir asker için de lazım olur. Onun için de o zorluktur. Aynen bu iki misal gibi, aynen elma ağacının bir tek elmaya aynı kökten verilse bir tek elma bütün ağaçlar kadar zor olur. Bir de e, askerin olayı aynen bu iki misal gibi şu muntazam sarayda, kainat sarayında, şu mükemmel şehirde, şu mükemmel şehirde, gene mükemmel kainat şehrinde, şu müterakki, devamlı terakki eden, devamlı ilerleyen memlekette. Evet, bu terakki işi de çok önemli. Hani peygamberlerin mucizeleri ilmin son sınırları diyor Üstad Hazretleri. Yahut da Kur'an-ı Kerim'de ayet olarak son sınırları, o sınırlara ulaşma, terakki etme. Evet, pek çoklarına ulaşılmış, ulaşılmayanlara da ulaşılacak, ulaşılmayanlara da ulaşılacak. Ne dedi? Terakki şehirde, şu müterakki memlekette, devamlı gelişen memlekette, çünkü ilimler ilerledikçe, hakikatler bulundukça Kur'an gençliğini ve tazeliğini daha güzel ortaya çıkacak. Yani Kur'an'da zaten o gençlik, o tazelik, o güzellik her zaman var da biz bazı bölümlerini anlayamadığımız için acaba deyip geçiveriyoruz. İlimle ispatlandığı zaman Kur'an bunu bin dört yüz elli sene önce Kur'an bunu demiş noktasına geliyoruz. Bu terakkiler bu memlekette, şu muhteşem alemde bütün bu şeylerin icadı bir tek zata verildiği vakit, tek Allah'a verildiği vakit o kadar kolay olur. O kadar hafiflik peydah eder, peydah eder ki gördüğümüz nihayetsiz ucuzluğa, bolluğa, nihayetsiz ucuzluğa, nihayetsiz bolluğa, Ve sehavete, cömertliğe sebebiyet verir. Yoksa her şey o kadar pahalı, o kadar müşkilatlı olacak ki dünya verilse birisi elimize geçmez. Evet, çok eller karışık da yapmış olsa dünyayı da verseler bizim elimize geçmez. Evet, onuncu bürhanı da okuyalım inşallah. Gel ey bir, gel ey bir parça insafa gelmiş arkadaş. İnşallah geldim bu kadar anlatılanlardan. Gel, gelmiş arkadaş. on beş günde, on beş gündür biz buradayız. Neredeyiz? Dünya alemindeyiz diyor on beş gündür. Bu on beş günü Üstad Hazretleri diyor ki, bir haşiye düşmüş oraya, sinni teklif olan on beş seneye işarettir. İnsanın buluğa erdiği çağa kadar. Çağa geldiği zamanı gösterir o on beş gün diyor. Biz on beş gündür yani artık büyüdük, buluğ çağına geldik. Eğer şu alemin nizamlarını bilmezsek, artık büyüdük ya, nizamlarını bilmezsek, padişahını tanımazsak cezaya müstahak oluruz. Özrümüz kalmadı. Eskiden hadi küçüktük, aklı başına gelsin denildi, bir şeyleri yapmıyor, pek bir şey anlamıyor zan diyorduk. Yoksa dikkat edilse baştan İslam fıtratı üzerine doğar. Evet, hakikatleri görebilir ama hadi yapmadın o zamana kadar ama şimdi artık belirli bir yaşa geldin, belirli bir devreyi atlattın, aklın başına geldi. O, özrümüz kalmadı. Zira on beş gün güya bize mühlet verilmiş, sorumlu tutulmamışız gibi bize ilişmiyorlar. Elbette biz başıboş değiliz. on beş gün süre verdiler ama başıboş da değiliz. Bu derece nazik, sanatlı, mizanlı, latif, ibretli sanatlar içinde hayvan gibi gezip tozamayız, bozamayız ortalığı. Bize bozdurmazlar. Şu memleketin haşmetli malikinin elbette cezası da çok şiddetlidir. Cezası da çok çok şiddetlidir. Evet, sen şu ana kadar rahatça istediğin her şeyi kullandın. Emre itaat etmedin, uymadın ama artık bundan sonra dikkat et derler. Cezası da çok dehşetlidir. Şu koca alemi bir saray gibi tanzim ediyor, düzenliyor. Hiçbir karışıklık görünmüyor. Tanzim ediyor. Bir dolap gibi de çeviriyor. Nasıl bir dolap gibi? Evet, bir dönme dolap veyahut da bir başka dolap gibi değil. O kadar hızlı dönüyor ki dünya. O kadar hızlı dönüyor ki güneş fırıl fırıl dönüyor, çarpmıyor, çarpışmıyor. O kadar kalabalığın içinde. Evet. Ne dedi? Bir saray gibi tanzim etmiş. Kudretli, haşmetli zat, o, o zat ne kadar Cezası da ağırdır dedi. Ee, bir saray gibi tanzim ediyor, bir dolap gibi çeviriyor. Şu büyük memleketi bir hane gibi, bir ev gibi, bir ev gibi hiçbir şey noksan bırakmayarak idare ediyor. Bizimki bitiveriyor. Bir evi idare etmek bile kolay bir şey değil. yetmiş metrekare evi veyahut da yüz metrekare evi temizlemek bile kolay değil. Bütün alemleri pırıl pırıl temizliyor. Pır, pırıl pırıl döndürüyor. Hiç eksik bırakmadan bütün ihtiyaçları karşılıyor. Bizim yağ bitti, tuz bitti, gaz bitti, kömür bitti, odun bitti. Hafta başında aldık geldik pazardan ama hafta sonunda yetişmedi, bitiverdi. Asla bitmesi diye bir olay yok. Arka arkasına geliyor. Tanzim ediyor, bir dolap gibi çeviriyor, idare ediyor. İşte bak, vakit be vakit bir kabı doldurup boşaltmak gibi şu sarayı, şu memleketi, şu şehri mükemmel bir intizamla dolduruyor. Sonra da kemali hikmetle, hikmetinin gereği olarak bir de boşaltıyor. Yüz senede bir, evet burada bir şey kalmıyor, yenileri geliyor. Yüz senede bir, yüz senede bir, günde bir de olan var. Yani yüz sene içinde hiçbir şey kalmıyor. Bir sofrayı da kaldırıp, bir sofrayı kaldırıp indirmek gibi, bir sofrayı kaldırıp indirmek gibi koca memleketi baştan başa çeşit çeşit sofralar. Şimdi bir sofrayı indirip kaldırmak deyince hanımlar olarak biz hepimiz biliriz. Bir sofrayı bile toplam koymak kolay bir şey değil. Yani hazırlamak için ne kadar zaman harcıyoruz? Ne kadar yaptığımız şey kaç kişilikse ne kadarsa. Yani günümüz aşağı yukarı ondan geçiyor. Onları göze hoş görünecek şekilde sofraya koymak, sonra toplayıp evet temizlemek kolay değil. Yani bu kadar kalabalığa hiç eksik olmadan, hiç sanatını ihmal etmeden, ben hep onu derim, bir sarma yaparken özellikle lahana da derim ki yaptık yaptık tencere doldu, artık kalanı da kapuska versin. Asla demiyor. Hepsi muntazam, hepsi güzel. Ne dedi? Bir sofrayı kaldırıp indirmek gibi koca memleketi baştan başa çeşit çeşit sofralarla, çeşit çeşit sofralarla, şey, gene bir haşiye düştü Üstad Hazretleri, yazda diyor zeminin yüzüne işarettir bu sofralar. Yazda zeminin yüzüne işarettir. Ne kadar doldu yaz mevsiminde işarettir. Yüzer taze taze ayrı ayrı olan matbaayı, matbaayı rahmetten, rahmet mutfağından çıkan rahmani sofralar serilir, değiştirilir. Her bir bostan bir kazan, her bir ağaç da bir tablacıdır. Evet, yazın böyle de sonbaharda farklı mı? Sonbaharın meyvesi de sebzesi de kendisine göre, kışınki de kendisine göre. Yani kışın portakalı hiçbir zamankine, limonu, evet, Elması hiçbir zamankine benzemiyor. Yani mevsimine göre, evet yazın biraz daha bol ama ötekilerde de yerine göre sebzesi de meyvesi de hiç yazdan bir şey biriktirmesen bile kışınki de kışa yetecek şekilde gönderiliyor. Ne dedi? Baştan başa, baştan başa koca memleket çeşit çeşit sofralar bir gaybi el tarafından kaldırılır, indirilir tarzında çeşit çeşit yemekleri sırayla getirip bize yedirir. Onu kaldırıp başkasını getirir. Yerine başkasını koyar. Sen de görüyorsun ve aklın varsa anlarsın ki, anlarsın ki o dehşetli haşmet içinde hadsiz bir sehaveti, cömertliği var. Bol bol veriyor. Cömertliği o kadar engin. Bir keremi var, bir zenginliği var. Evet, zenginlik cömertliği gerektirir ama nice zenginler var. Yerine göre de olmuyor. Evet, iktisatlı olmak güzel ama cimri olmak, pinti olmak o kötü. Yoksa iktisat ziyan olmaması adına düzgün kullanmak önemli. Hem de bak ki o gaybi zatın saltanatına, o gaybi zatın saltanatına bak ki birliğine bütün bu şeyler şahitlik ettiği gibi, şahit birliğine, onun tek olduğuna, hepsini bizi o yarattı dediğine, mektubat-ı samadani der Üstad Hazretleri. Her bir mevcut Samed'in mektubu. Yani hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, her ihtiyaçlının ihtiyacını gönderen ve bize kendisini tanıttıran birer mektup. Rabbim o gözle baktırsın inşallah. Ne dedi? Bu şeyler onun varlığına şahitlik ettiği gibi öyle de kafile kafile arkasından gelip geçen o hakiki perde perde, perde arkasından açılıp kapanan bütün bu inkılaplar, bu değişiklikler, bu tahavvülatlar, halden hale geçmeler, halden hale geçmeler. Nasıl halden hale geçti? Evet, şu anda kirazlarda veyahut da ne de başka daha eriklerde görülüyor. Neydi? Çiçekti, çağlalarda çiçekti, meyve olmak üzere yeşerdi, sonra kızardı. Sonra da toplandı, dağıtıldı, bitti ama arkasından yenisi geliyor, tuttu, kuruydu, çilek geliyor, evet. Ne dedi? Bu tahavvülatlar, halden hale geçmeler o zatın devamına ve bekasına, baki olduğuna işarettir. Yani arkasından geleceklerini de gönderdiğine işarettir. Çünkü zeval bulan, yok olup giden, artık biten eşya ile beraber sebepleri dahi kayboluyor. Halbuki onların arkasından onlara isnat edilen ettiğimiz şey, eser, şeyler tekrar oluyor. Evet, giden şeyler gittiler, onların arkasından Sebepler de kayboldular ama o eserler tekrar yeniden oluyor. Demek ki o eserler ağacın değilmiş, dalın değilmiş. Kiminmiş? Hayır, demek ki o eserler onların değilmiş. Belki zevali olmayan, yok olmayan birinin eserleriymiş. Nasıl ki Üstad bu örneği de çok verir. Irmağın üzerindeki kabarcıkları örnek olarak verdiğinde, gökyüzündeki güneş ırmağın üzerine vurduğunda pırıl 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 parlar, parlar kabarcıklar. Sonra o gölge akan ırmak akar gider veyahut da gölgeden geçerken şeyler, kabarcıklar biter. Yahut da arkasından gelenlerde yeniden kabarcıklar olur. Eğer suya ait olsa o kabarcıklar, o pırıltılar gölgede de olması lazım. Yani bitmemesi lazım ama gölgeye girdiği zaman bitiyor ama arkasından gelenler de yeniden başlıyor. Çünkü o kabarcıklar güneşten. Demek o eserler onun değilmiş. Belki zevalsiz birinin eseriymiş. Bir ırmağın kabarcıkları gidiyor. Arkasından gelen kabarcıklar gidenler gibi parladığından anlaşılıyor ki onları parlattıran daimi ve yüksek bir ışık sahibi var. Onları parlattıran, onları bizim için gönderen, onları kızartan, onları tatlandıran bizim için bir ışık sahibi var. Öyle de bu işlerin süratle değişmesi, bu işlerin süratle değişmesi, arkalarından gelenlerin aynı renk alması gösteriyor ki zevalsiz, sonu olmayan, ezeli ve ebedi, başı ve sonu olmayan daimi bir zatın cilveleridir. Bize isimlerinin cilvesini gösteriyor o görmüş olduğumuz bütün nakışlarda. Demek ki bu nakışlar onundur. Bunlar ona aynalık ediyor. Bizim kainatta gördüğümüz güzellikler Allah Celle Celaluhu'nun isimlerini, isimlerinin aynaları bize o isimleri tanıtıyor. Onun sanatlarıdır diyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme erzukni fıkhen fiddin ve ziyadeten fil ilm ve kifayeten fil rızk ve sıhhaten fil beden ve tövbeten gablel mevt ve rahaten indel mevt ve mağfireten ba'del mevt ve necaten indel hisab ve cevazen ale sırat ve vusulen ilel cennet vel cemal. Ya zel celali vel ikram. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Allah'ım bizlerden razı ol. Allah'ım bizlere affet. Allah'ım bizlere sağlık, afiyet, huzur, mutluluk, iyilik, güzellik, rızan istikametinde hayırlı işler nasip eyle. Bir an, bir lahza olsa bizim nefsimizin eline esir etme. Rabbim bizlerden razı ol. Bizleri sev, sevdir, sevindir. Ya Rabbel Alemin, sıkıntıda olan bütün kardeşlerimizin sıkıntılarını gider.
Bütün kardeşlerimizin içimizden geçen, içlerinden geçen hayırlı gönül muratlarını şu günler, şu geceler hürmetine Ya Rabbel Alemin kabul eyle. İçinden geçen hayırlı gönül isteklerini nasip eyle Ya Rabbel Alemin. Sevdiklerini sevdiklerine kavuştur. Rabbim kardeşlerimize kimselerin kötülük etmesine fırsat verme. Onları koru. Onları muhafaza et. Kimse kötülük edeceklerin kötülük etmesine fırsat verme Ya Rabbel Alemin. Allahümme salli ala seyyidine Muhammedin ve ala seyyidine Muhammed. Küllema ihtelefel melevan ve takebel asran ve kerrerel cedidan ve istekbelel fergadan ve belli ruhahu ve ervahe ehli beytihi minnet tahiyyete ve selam verham ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesiran kesira ile yevmil haşr vel karar. Vağfir lena verhamna vel tuhbina ya ilahana bi kulli salatin minha şehade. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem.